Merhaba arkadaşlar. Bugün oyun incelemelerin ikinci bölümünde Death Run Portable oynayacağız. Play Game'e basalım. Çok reklam çıkıyor. Japan. Japon server'ını seçelim. Evet. Çünkü biz Japonuz. Adımızı Cook Tüpçü yapalım. Cook tüpçü tü. Hiç anlam değil. Fırın yok. Pişirmelik tüpçü tü gibi bir şey. Temple. Bakalım Temple'a. Map Temple. Connecting the Evet, ilk şu an birilerini izliyoruz. Fair. Sonra onlar bitince biz başlayacağız. Heh, başladık. Tek kişiyim. Olamaz. Aa, ben tuzakçıyım. Şimdi geçenleri tuzaklayacağım. Hackleyeceğim onları. Aa, geliyor. Hackle, hackle. Ben hackleyemiyorum ki. Hackle. Ulan. Aha, ben kazandım. Ama şansı öldü adam da. Ben hiçbir şey yapmadım. Yoksa. Ha, bu sefer koşucuyum. Killer'ı göremiyoruz. Aa, nasıl düştüm ben, zıplayamadım. Bak, Killer'ı göremiyoruz. Ama Killer bizi görüyor. U son anda kurtuldu. Hadi Fair. Hadi Fair. Fair'i. Hadi Fair. Yaparsın. Fair. Ya. Tuzak kurdu. Player bin iki yüz yirmi. Pislik. Neyse. Hı, yine başladık. Player bin iki yüz yirmi Fair. Panda diye biri girmişti kesin o. Hop, bu sefer geçtim Fair. O ikisi de öldü bir tek ben. Hayır. Hayır. Hayır, saplandı. Panda beş yüz doksan bir. Hareket çekme. Killer'ım. Ulan ben niye çalıştıramıyorum?
Hadi lan. Açıktı, ben kazandım. Ben kazandım. Ama ben tuzak çalıştıramıyorum ki. Fair. Panda beş yüz doksan bir. Fair öldü. Hadi. Hadi. Evet. Evet. Hayır. Ya kaydı. Neyse. Çıkalım buradan da başka bir map'e girelim. Ah çıktı. Oyundan çıktı. Ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Ah oyun. Oyundan çıkmasını hiç sevmiyorum. Reset Studio. Kendinize böyle değişik silahlar, kıyafetler, giysiler alabiliyoruz. Tabii benim param yok o kadar. iki yüz falan. Benim on beş falan. Asya. Minik. Biri aradı galiba az önce. Üf, neyse. Ulan. Ne oluyor böyle? Mini game. Hatta ne oluyor daha doğrusu? Son bir map gösterelim. Ulan ne oluyor? Ne oluyor? Şuraya bak. Bir şey olmuyor. O da Tropic Island. Bu da mı full? Neyse bir saniye şu sorunu çözeceğim. Bir saniye bekleyin. Evet, sorun çözülmüş değil. Lütfen bekleyin. Evet, videoda sabotaj oldu. O yüzden kapatıyoruz. Oyun incelemelerinde bugün Death Run Portable oynadık. Görüşmek üzere.